Hem madem Abidin'e dönücüydü Suna, ben niye evladımı kaybettim?
Senin kızın seninle gelmeyecek Kazım Ağa.
Ağzından çıkan her kelimenin hesabını tek tek soracağım sana Seyran.
Aile içindeki büyük kayıpların ve ihanetlerin gölgesinde Korhanlar için her şey değişir. Seyran, Suna'nın hayatta olduğunu öğrendiğinde büyük bir şaşkınlık yaşar. Ancak bu gerçekle yüzleşirken onu derinden sarsan başka bir gerçeği de öğrenir. Ailede yas ve öfke hakimdir. Herkes kayıplarının acısını yaşarken Ferit, intikam almak için gözü dönmüş şekilde hareket etmeye başlar. Ferit, ailesine zarar verenlerden hesap sormak için harekete geçerken, Halis Ağa bu öfkeyi kontrol altına almaya çalışır. Onun için önemli olan ailesinin dağılmasını engellemektir. Bu yüzden durumu dizginlemek ve yeni bir yol bulmak zorundadır. Ancak her adımı aile içinde yeni gerilimlerin doğmasına neden olur. Seyran, Ferit'in intikam hırsını anlıyor ama onu durdurmanın zor olacağını biliyordur. Öte yandan Abidin ve Suna arasındaki gerginlik giderek artar. Geçmişte yaşananlar ve Abidin'in aldığı kararlar Suna'yı derinden etkilemiştir. Abidin, Suna ile son bir kez konuşmak ister, ancak bu buluşma düşündüğünden çok daha büyük sonuçlar doğuracaktır. Seyran da bu durumu öğrenince hem kardeşi hem de Abidin için kaygılanmaya başlar. Büyük Hanım, zaferinin tadını çıkarmak isterken beklenmedik bir korkuyla yüzleşir. Oğullarını kaybetme düşüncesi onu derinden sarsar. Gücünü elinde tutmak ve hakimiyetini kaybetmemek için Korhanları tamamen yok etmeyi kafasına koyar. Ancak bu plan kendi içinde büyük bir çatışmaya sebep olur. Ailesini korumak için her şeyi göze alabilecek midir? Seyran ise artık sabrının sonuna gelmiştir. Yaşadığı acılar ve ihanetler onun karakterini tamamen değiştirmiştir. Öfkesi kontrol edilemez bir hal alır ve intikam almak için planlarını yapmaya başlar. Artık geçmişteki gibi masum değildir. Ailesini korumak ve sevdiklerinin hakkını almak için gözünü karartmıştır. Bu savaşta kazanan kim olacak?